Başladık bile.
Başladık.
Vayna, evet. Murat Sakaoğlu'nu tanıyor musunuz?
Tanıyoruz abi.
Hani abi tanıyoruz abi olur mu? Oh, böyle. Van yapıyor böyle kaldıracaksın elleri böyle. Tanıyoruz abi, öyle yapacaksın. Yapsana.
Abi fotoğraf atalım bana bir tane.
He?
Fotoğraf atalım mı?
Ne demek o? Ben şöyle yakışıklıyım, bak bekarım ben. Evet şimdi herkes cep telefonunu çıkartıyor arkadaşlar. Herkes çıkartıyor cep telefonunu. Yazıyorsunuz. Hani cep telefonu? Hani cep telefonu?
Kimin numarayı dayı, senin mi?
Herhalde ya. Ya dayı deme bana ya. Dayı deme ya.
Abi desen olur ya.
Dayına dayım. <laughs>
Abi desen olur.
Kendi babama bile dayı diyorum ben. Ondan alışkanlık.
Allah.
Numara mı yazacağız?
Yaz abi sıfır beş yüz otuz altı altı yüz otuz dört yetmiş yedi yirmi.
Ne abisi?
Çetin Sakaoğlu. Hepiniz birden çaldırmayın, telefonum kilitlenir. Çaldırsana oğlum, koyuyorsun cebine hemen öyle.
Ben ya ben yarın arayayım.
E niye? Yani kontür yok. WhatsApp'tan bir şey yaz. Buranın bir şeyine girin.
Abi senin oğlan abi arıyorlar. İyi takılıyor.
Arasında önemli değil. WhatsApp'tan yazın.
Yazalım dayı.
Yaz. E yine dayı diyor ya.
Benim alışkanlık.
Ya ben burada belediye başkan adayım. Şimdi burada bağımsızım ben. Bana oy verecek misiniz arkadaşlar?
Tabii ki vereceğiz.
Verelim.
Ya böyle tabii ki.
Ayıp.
Değil ama vereceğiz böyle.
Şükrü Başdeğirmen ihanet edemeyiz.
<laughs> Ya karısı mısın lan yoksa? <laughs> İhanet edemem diyor ya. <laughs> Peki o mu yakışıklı, ben mi yakışıklıyım?
Vallahi.
Sen.
E gördün mü o zaman?
Sen sen ne? Tipe göre oy verilmiyor ki.
He?
Tipe göre oy verilmez ki şimdi.
E neye göre oy veriyorsun?
Yönetim şekline göre.
Şimdi bak şurada bisikletli benim mesela. Şurada adam yol yapmış. Bunun resmini de çektim ben buraya.
Evet.
O şey var ya alt geçidin orada. Oraya arabalar park ediyor. E ben bisiklet nereden geçecek abi? Bisiklet yoluna park etmiş.
Aynen.
En azından orayı bir halletmesi lazım, doğru mu?
Doğru. Üç geçit yaptırmanız lazım buraya. Eğer seçilirseniz başkanım.
Ya abicim en azından orayı orada araba park etmemesi lazım.
Zaten ceza kesiyorlar burada.
Ya yok hani kime ceza hani bir <laughs> ama oraya bir tanesini yapıştırmışlar camına bak.
Ha ödeyen yok. Ödeyen yok.
<laughs> Camına yapıştırmış.
Bir tane görevliyi gördüm. Allah'tan korkun yok mu falan diyor. Cezanı öde falan diyor. Sen buraya bir üst geçit yap.
Peki şimdi başka bir şey. Bu Akbank'ta ikinci bir konuya geçiyorum. Benim yedi kere paramı nitelikli hırsızlıktan çekmişler, bu benim paramı çekmişler. Emekli maaşımdan ve de e, yurt dışına kapalı olan kartımdan yedi kere para çekmişler. Ben bunu biraz keriz olduğum için yedinci seferde uyandım. Ne dersiniz bu konuda? Akbank hırsızlık olabilir mi?
Olabilir.
Güler Sabancı hırsızlık yapabilir mi?
Olabilir.
Akbank Yahudilerin olabilir mi?
Olabilir.
Her şeye olur diyor adam ya. <laughs> Hadi kendinize iyi bakmayın.
Hadi bakalım.